Kız haklı abicim. Kim ne yapsın bizim gibi zavallıyı ya?
Kendi adına konuş arkadaşım.
Yere git. Sanki senin durumun benden daha farklı. Sen benden daha zavallının tekisin lan. Hatta daha fenasın lan. Benim evimde kalıyorsun oğlum.
Yalnız bu konuyla ilgili bir enter girmezsen sevineceğim.
Lan oğlum yürü git. Ben ne diyeyim, sen ne deyin ya?
Bana söyle Beşer, ben dinliyorum abiciğim.
Ha, Gayip abi, bizim acilen zengin olmamız lazım. Yoksa bir ömür bu kız da geçmez vallahi billahi.
Gayip abi mi?
Ha?
Ne diyor?
Şu fok balığı sussun diyor, biraz kafa dinleyeceğim diyor.
Ha, sustu de, sustu de, lan, sustu de.
Ha, Gayip abi sustu, Tapir artık yaramazlık yapmayacak. Öyle değil mi lan?
Ha, hiç yaramıza yok yani, yok yok öyle bir şey yok yok.
Yazık lan, korkutma çocukcağızı.
Ha Gayip abi, ne diyorsun bizim bu zengin olma işimize?
Süper fikir. Parayı buldunuz mu?
Parayı mı? İşte bir tek o sorunumuz var. Bize çok para lazım Gayip abi, kurban olayım bize bir yol, yöntem, bir şey göster ya.
Çevirin bir tezgah olsun bitsin be oğlum.
Tezgah derken?
Ne bileyim, mesela bu tapir aptalının kamerası var. Sende de bir sürü hayvan var.
Ee?
E'si çekin bir belgesel, salın internet ortamına. Birkaç milyon kişi tıkladığı an zenginsiniz zaten.
He, anladım.
Lan sabahtan beri ne konuşuyorsunuz oğlum? Çok merak ettim, çatlayacağım lan, ne konuşuyorsunuz?
Hayvan!
Hayvan mı?
Şey diyor, bir belgesel çekin köşeyi dönersiniz diyor.
Heh, Gayip Bey, ben de onu söylüyorum. Çok uzun zamandır da bu plan içindeyim yani. iki milyon tıklasa yeter. Vallahi yeter. Ne oldu lan?
Aa vallahi birbirinizi buldunuz ha Gayip abi. Bundan sonra var ya bütün muhabbeti sen tapirle yap. Ben de bu arada dinlenmiş olurum. Nasıl fikir ama?
Oğlum beş hoş. Süper belgesel oldu ha. Vallahi internet ortamında Oscar Ghost'u falan yani.
Ne Ghost'u?
Oscar Oscar var ya, Oscar'cık böyle ödül veriyorlar. O hesaplıyorum.
Şşş, bana bak. Çok yakın çekme. Kazara Aslan abi izlerse tanır hayvanları.
Ya saçmalama. Aslan abinin hayvan tanıma kiti mi var? Ayrıca da kadrajından çık. Doğal ortamı bozuyorsun.
Bunları ne yapacağız lan?
Oğlum sal gitsin işte.
Lan oğlum sen manyak mısın? Sülükleri salarsam geri nasıl toplayacağım?
He, o zaman şey yaparız. Sülükler de doğal ortamında böyle bidonlarda yaşıyor falan deriz, yediririz gideriz.
Fazla uzaklaşmayın sakın ha. Kurban olayım fazla uzaklaşmayın, kaybolursunuz. Anam Allah'ıma zaptiyalar geldi. Zaptiyalar geldi.
Çok kötü oldu. Kalk gidelim lan. Kalk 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 gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz oğlum?
Kalk.
Bu hayvanlar ne olacak?
Oğlum sahte belgesel çekmenin cezasının ne olduğunu biliyor musun?
Yok bilmiyorum kaç liraymış?
Ben de bilmiyorum ama bu riske girmeye değer mi? Koş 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 koş.
Allah'ım. Aslan abi beni gebertecek.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Gidiyoruz. Boş ver boş ver.
Oğlum gel gel gel.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.